Sesi ekliyorum en azından. Mikrofonu eklemiş mi buraya? Diyorum. Bak bir uzak mı iyi mi?
Şu an okeyim.
Geldiniz, nasılsınız, iyi misiniz? Yaşamlarında neler yaptıklarını konu aldığımız, sorular sorduğumuz kısa bir takmakla ilgili bir sıkıntı yok. Her şey tamam. Bir ara çünkü size bir şeyler izletmek isteyeceğim. Tamam, orada dursun.
Biraz hızlı olacak.
<laughs> Biraz hızlı olacak ne yazık ki.
Çok fazla.
Ben teşekkür ederim. O zaman hazırsanız başlatıyorum yayınımızı ben.
Merhabalar.
Merhabalar, selamlar, iyi akşamlar herkese. Pqueen'le Kimdir'in ilk bölümüne hepiniz hoş geldiniz. Ee, hem ben hem de binlerce insan aylardır çok sevgili Ankara Büyükşehir Belediye Başkanı Mansur Yavaş'la Twitch üzerinden buluşmamızı bekliyordu.
Şu anda yurt dışında çalışıyor. Ee, okurken e, WhatsApp'ına şunu yazmış. Dedikodu yoksa aramayın beni diye. <laughs> Demek ki güzel bir şey.
<laughs> Kızınızla çok iyi anlaşın. Bir gün umarım tanışırız kendisiyle.
Evet, evet, evet. Ne diye bana sataşıp duruyorsun?
<laughs> Doğru.
Çünkü bana yazdığı şeyin ne ona faydası var, ne bir şeyi var.
Kimseye bir hayrı yok, evet.
Durduk yerde günaha giriyor. Ahir yaşından sonra Twitter öğrenmiş, işte oradan çatacak adam arıyor. Fenomen olmak istiyor filan.
Evet, doğru. <laughs> Doğru söylüyorsun. Yapılmaması bilmiyorum yani başkanımız benden bir şeysi ben hemen yapardım. Bak, o günkü duygunuzla hepimiz için son kez masaya çık tepin istersen der misiniz?
Yani o günkü duyguda söyleyemeyebilirim.
Ben sizi kızdırırım kenardan.
E, tamam, evet, birisinin kızdırması lazım.
<laughs>
<laughs> Taleplerini iletsinler. Gerçekten anlamak istiyorum, duymak istiyorum. E, chat diliyle geyik yapıyoruz.
Evet, doğru.
E, gırgır şamata yapıyoruz, takılıyoruz. E, yani kalesi kedimiz var filan yani.
Evet.
Yan yana götürüyoruz bunları. Ne yapıyor?
Hizmet önemli, evet.
Onları görün bir siz.
İnsanlar önemli.
Pandemi dönemi var. İnsanlar işlerini kaybetmiş. Yani bir yetimin başını okşamaktan daha güzel bir hareket var mı Allah aşkına? Kızılay'a gitsem, orada ayağım takılsa, yere düşecek olsam sanki Mansur Yavaş beni <laughs> düşmeden tutup kurtaracak.
Çünkü biliyorsunuz ki şu anda dönemin çok popüler meslekleri var. Mesela sosyal medya fenomenliği, YouTube'da işte bir şeyler yapmak, Twitch yayıncısı olmak e, ya da ne bileyim yazılım okumak gibi.
Evet, tabii ben e, iki bin yirmi biri düşünebilmek için sizin yaşınızda olmam lazım. Çünkü e, Twitch'e girdik. E, bir sürü siyasetçi, sanatçı hatta biliyorsun Twitch ne ya, ilk defa duyduk diyor. Dolayısıyla ben e, anlatıyoruz artık.
Siz anlatın onlara başkanım, <laughs> onlara da öğretin. <laughs> Beypazarı'nda çok mütevazi bir ailede büyümüş bir insansınız aslında. Sizin yolculuğunuz nasıl başladı?
E, ben e, tabii avukatlık yapıyordum. Daha sonra işte bin dokuz yüz doksan dört yılında e, aday bulamadık. Aday bulamayınca kendim aday oldum.
Ha. <laughs> <laughs> Çok şanslı aslında o zaman.
Evet, e, <laughs>
<laughs> E, o zaman ben gençler için sizden e, bir izlememiz için bir film istiyorum, öneri. Dinlememiz için mutlaka dinlemelisiniz dediğiniz bir müzik, e, bir de mutlaka ama mutlaka okumalısınız dediğiniz bir kitap.
Evet, ben Beypazarı'nda belediye başkanlığı yaparken bana bir kitap geldi bir gün. Düzce'den bir mimar hanım, e, Beyaz Zambaklar Ülkesi'nde diye bir kitap. Üzerine de yazmış. Ben e, bu kitabı e, okuduğumda e, sizi ona benzettim. Çünkü sıfırdan başlayan, sıfır turist varken neredeyse, turizmden sıfır para kazanan insan varken tek tek yönlendire yönlendire orada bir, bir şeyi başarıyorsunuz. Dolayısıyla o kitap benim e, çığırı açmıştır.
Mutlaka okumalısınız dediğiniz bir tane kitap.
Evet, okun, okunmalı diyorum. İkincisi e, müzik olarak da e, gençlere şunu tavsiye edebilirim. Barış Manço'nun sadece müzik ritim olarak e, dinlemesinler. Özellikle sözlerini dinlesinler. Bugün çok ihtiyacımız olan ve gerçekten çok güzel mesajlar veren e, şarkıları var. Ben izlemedim ama tavsiye edeceğim e, şeyde, e, filmde Yüzüklerin Efendisi. Ne kadar kötü sözle hiç hedef olmadılar. Benden dolayı olmadılar. Tam tersine güzel şeyler duyurdular. Bu bir babanın çocuklarına verebileceği, ailesine verebileceği en büyük mirastır bana göre. Allah herkese nasip etsin.
Umarım, umarım.
E, çünkü itibar e, zenginliği gibi bir zenginlik hiçbir dünyada yoktur. Çok paranız olabilir ama sokağa çıkamaz.
Satın alamayacağınız bir şeydir yani.
Sokağa çıkamazsınız, korumasız gezemezsiniz falan. Öyle bir hayat istemiyorum.
Umarım hiç de olmaz.
Ben zaten seçimden önce söyledim. Eğer ben böyle olacaksam ben istemiyorum. Seçim kalsın.
Beni bırakın değil mi?
Aman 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 kalsın. Öyle bir hayatı arzu etmiyorum açıkçası.
<laughs> Bir şey söyleyebilir miyim?
Düşünüyorum.
Mesela ben e, bundan dört sene önce e, Kütahya'da bir iş görüşmesine gittim ve iş görüşmesinde ben normalde iktisat mezunuyum. O zamanlar yüksek lisansımı yapıyordum, formasyonumu almıştım, bir sürü sertifikam vardı, artı bir dilim vardı.
Yalnız on beş yaşında gibisin, onu söyleyeyim.
Aa, <laughs> teşekkür ederim, sağ olun. Başkanım siz de öyle.
<laughs> Peki, peki.
<laughs> İkimiz öyleyiz bence. Bugün Ankara Büyükşehir Belediye Başkanı'na yan yana oturuyorum.
Ne güzel, evet ne güzel.
Yani e, şunu söylerken bile tüylerim diken diken oldu.
Evet, ne güzel.
E, bir Twitch hesabı açtığınızı biliyoruz. Yakın zamanda Twitch yayınları yapmayı düşünüyor musunuz? Ve bunların içeriğinde neler bizi bekliyor, neler olacak?
Bakın, yayın yaparsak şimdi sizin de yayın yapacağımız belli olunca çok sayıda delikanlı mesaj attılar birlikte yapalım diye. Ben herhalde bu işten ekmek yiyecek gibiyim.
<laughs> İnşallah başkanım, ama bizi çok da geçmeyin lütfen.
<laughs> Tamam.
<laughs>